İlerliyoruz. Sessiz bir şekilde. Pencereleri kontrol ediyorum. Sessiz. Sessiz. Konumlandırın kendinizi. Kapıyı açıyorum. Bravo 6 ekibi giriş yapın. Bravo 6, Bravo 3. 3 kişi sol tarafa alıyoruz. Sessiz ve dikkatli bir şekilde ilerleyin. Sessiz. Sessiz. Merdiveni kur. Bravo 3 ekipleri yukarı doğru ilerliyorum.
Bravo 6 moving interior.
Temiz, Bravo 3 ekibi giriş yapın.
Get the kettle on.
Sessiz. Sessiz bir şekilde. Kelepçeleyin. Bravo 6 ilerliyoruz.
You're working with an ultra-nationalist group. They'll handle operations in the east after the attack.
Sol tarafa al.
But this operation failed, so
Dikkatli bir şekilde.
It did not fail.
Temiz.
Secure.
Alpha 3.
Gel.
Entering through the front door.
Bravo 6 ekipleri giriş yapın. Merdivene doğru konumlandırıyoruz kendimizi. Yavaş ve dikkatli. Yukarı kattan sesler geliyor. Dikkatli olun. Yukarıya doğru baka baka. Arkamdan iki kişi. Biriniz ön, biriniz sağ kapıyı alın. Arkamdaki kişi sen benimle birlikte gel. Dikkatli. Dikkatli. Sen benimle gel.